Hey, toprak sahibi Trilochan Roy Chaudhry, çık dışarı!
Sen Bondita'nın babaannesi Bihari. Söylesene, sen yüzlerimizi görmek istemediğini söylemiştin, öyle değil mi? <laughs> Fakat görüyorum ki sen artık buraya her gün başka bir bahaneyle gelip gider olmuşsun Kalindi. Evet.
Benim evimde sadece kadınlar yaşar. Bir erkeğe ait olan bu saçı evimde buldum. Ve bu saç ancak ben evde yokken torunumla buluşmayı seven adama ait olabilir. Yani senin yeğenine. Bir anlaşmamız vardı. Ama Anirudh Roy Chaudhry evimin sınırlarını aştı şimdi. Herkesin gözü önünde elleri kesilmeli.
Senin aklın başında mı? Git de biraz kendine gel, ne dersin Kalindi? Eğer toprak sahibinin battaniyesi komşusunun bahçesine düşerse o zaman komşusu da mı toprak sahibi olur? Her neyse, bu saç Anirudh'a kesinlikle ait olamaz. Sabahtan beri buraya gelmedi çünkü Anirudh. Avukatlıkla ilgisi yapması gereken işler varmış. Evi bırak, evin yakın çevresinde bile değil şu anda.
Eğer güven bağı bir koparsa bir daha asla bağlanmaz, bunu biliyorsun. Sana asla güvenemem toprak sahibi. Dün de sözlerin yalanlarla doluydu. Bugün de öyle.
Öyle mi? Senin ne düşündüğün hiçbirimizin umrunda değil Kalindi.
Gerçeğe ulaşmanın bir yolunu bulacağım. Ya kancayla ya da kazmayla. Ama hiç merak etme, adalet yerini bulacak.
Bunu yapacağımdan asla şüphen olmasın. Rupa! Bondita'yı getir.
Bondita, ne yapacağını bilemiyorum doğrusunu istersen. Hadi gel.
Anirudh Roy Choudhary. Kalemle güçlendirmeye çalıştığın bu parmakları kırarım ben. Bunu yapacağımdan hiç şüphen olmasın.
Kalindi.
Efendim.
Ne yapıyor bu? Onu incitmemeli. Babaannenin Rupa değil de Anirudh olduğumu öğrenmesi umurumda değil ama Bondita'nın böyle bir acı çekmesine izin veremem.
Çık artık ortaya! Anirudh Roy Choudhary! Ne zamana kadar saklanacaksın Anirudh? Yalanını saklayabilmek için birçok kez şansın hep yolunda gitti. Ama benim bunu ortaya çıkarmak için daha şanslı olabileceğimi düşünmemiştim.
Beni neden durdurdun Bondita? Senin için çok ızdırap dolu olmalı. Bu kez hiçbir şey yapamadım. Ve sanırım kaybettim. Artık kaybediyorum. O narin ellerin çok acıdı.
Bondita. Ah! İlacı sürdüm. Birazdan iyi hissedeceksin. Tamam mı?
Niye arkadaşımın odasının ışıkları yanmıyor acaba? Acı çekiyorum diye üzüldü mü yoksa?
Işığı yakacağım, sonra söndüreceğim. Sen de aynısını yaparak bana iyi olduğunu haber vereceksin.
Sana iyi olduğumu söylemeye çalışıyorum. Böylece beni merak etmezsin. Lütfen sen de cevap ver ki ben de seni merak etmeyeyim. Bir şey yap.
Yeter artık Bondita. Azabına katlanamıyorum artık. Seni babaannenin evinden çekip çıkaracağım ve Londra'ya, çok uzaklara götüreceğim. Sen de orada okuyacak ve avukat olacaksın. Bu acıyı çekmeye hiç gerek yok. Bu acıya katlanmana gerek yok.
Babaanne? Bir şey mi oldu yoksa? Biraz aklın gitmiş gibi görünüyorsun. Anlıyorum. Torununun yapıverdiği hatayla meşgul aklın, öyle değil mi babaanne? Hanenin itibarı için endişeleniyor olmalısın, değil mi? Sürekli bunları düşünüp duruyorsun, değil mi babaanne?
Ben de senden başka türlüsünü beklemezdim. Bunu sana hiç yakıştıramadım. Ama bu seni sen yapan şey. Öyle değil mi tatlım, yoksa yanılıyor muyum?
Tamam, o zaman biraz konuşalım seninle. Ben bu halhalı bu evde buldum. Ve biliyorsun ki bizim evde sadece erkekler var. Ve ben de evin tek kadınıyım. Ben de böyle basit gümüşleri takmam zaten, biliyorsun. Acaba bu Bondita'ya mı ait yoksa? Utanmadan Anirudh'la buluşmak için evden çıkmış olabilir mi babaanne?
Aklın başında mı? Bir kadın ve bir karınca eğer gidiyorsa nereye gittiklerini iyi görmeleri lazımdır. Seni temin ederim ki bu asla Bondita'ya ait değil. Hem kadın da evimden değil. Anladın mı?
Evet.
Rupa?
Efendim babaanne.
Bir yerde yaralı yatan kuş, bir de tek halhallı hoş değildir. Halhalını nerede düşürdün? Bunu hatırlıyor musun Rupa?
Hal hal. Hal hal babaanne. Ben sanırım nehirde yıkanırken düşürmüşümdür.
Dikkat et kendine. Rupa beni kandırmaya mı çalışıyor?
Nehirde yıkanırken düşürdüğünü söyledi. Ama Hal Hal Roy Chaudhry ailesinde bulundu. Bu işte kesin bir iş var.
Bir planım var. Babaanneyi kandıracağım ve bir iki günlüğüne Krishna Nagar'a yollayacağım.
Nasıl?
Merak etme, bekle ve gör, halledeceğim.
Baksana anne. Devlet görevlisi Bilaspur sizi aradı. Sizin ayurvedik ilaçlarınızdan çok etkilenmiş. Ayrıca size yarın bir araç yollayacakmış. Ne büyük bir onur sizin için değil mi? Sizce de çok iyi bir haber değil mi bu?
Gidip kendisiyle görüşmek bir onur olurdu. Bu çok kıymetli bir şey.
Yani onu böyle mi yolladın avukat bey? Çok iyi fikirmiş.
Evet, bir iki güne eve dönmüş olur ve ben de Londra'ya gitmek için izin belgelerini ayarlamış olurum.
Bak anne, senin çantalarını da topladım. Geriye huzurla yaşamak kaldı. Yani sana diyorum.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Ama böyle önemli bir kişiyle görüşmeye nasıl gitmezsin?
Hayır, gitmeyeceğim. Ev yanıyorsa eğer, suya atlamak gerekir, şehre kaçmak değil. Sanırım Anirudh Roy Chaudhary'nin arkamdan ne işler çevirdiğini anladım.
Hiçbir şey bilmediğimi sanıyor. Ama ben babaanneyim. Her şeyi bilirim ben. Benim gözümden hiçbir şey kaçmaz. Nereden buldun bunu?
Hayır, kesinlikle bir yanlış anlaşılma var. Böyle bir şey mümkün değil. Ben...
Burnum iyi koku alır. Ben bizim mutfağımızda pişen yemekle komşuda pişen yemeği ayırt edebilirim. Ve bu senin elindeki komşudan gelmiş, gayet belli oluyor kokusundan. Sen kimi kandırdığını sanıyorsun? Beni kandırabileceğini mi sandın küçük aklınla? Hal hal işte burada. Onu nehirde düşürmediğini biliyorum artık. Roy Chaudhry'lerin evinden çıktı.
Babaanne.
Anirudh Roy Chaudhry.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.